Emir Hazretleri, ana vatanı bırakıp bu topraklara gelme sebebimiz nedir?
Askerler! Biz bu topraklara iz sürdük, yol aldık. Elbet bir gayemiz olacak. Bu gaye evvela canımız, cananımız, sultanımız Selahaddin Eyyubi tarafından verildi. Biz bu topraklara gaza için geldik, gaza. Benden bir mevki seçmemi istedi. Ben de bir taşla iki kuş vurmak için Karacahisar Kalesi'nin civar köylerinden birine yerleşmeye karar verdim. Lakin bu yolda yalnız değiliz. Karakaya Obası'nın beyi Mahmut Bey bize bu yolda yardımcı olacaktır. Biz bu topraklara yabancıyız. Lakin gayemiz evvela gaza, sonrasında ise Eyyubi sancağını Anadolu rüzgarında dalgalandırmaktır. Yol çetindir. Lakin bizim cengimiz daha çetindir. Anlaşıldı mı Aziz?
Şimdi daha iyi anladım Emir Hazretleri.
Yiğidim! Aziz!
Bu topraklara geldiğimde karşıma ilk siz çıktınız. İlk sizin kanınızı döktüm. Ama bu son olmayacak. Aziz. Aziz'im iyi misin?
İyiyim beyim.
Dirayetli olasın kardeşim. Soysuzlar. Köyde iki Müslümanı görmeye bile takat getiremezler. Bu ne caniliktir. Aziz, planda değişiklik oldu. Evvela seni geçerken orduyla beraber bir kervansaraya götüreceğiz. Anlaşabilirsek kervansarayı kendimize kapatıp orayı indirik yurt belleyeceğiz. Siz oradayken ve senin yaran dağlanırken ben de Mahmut Bey'in obasına varıp Mahmut Bey'le istişare edeceğim. Bu topraklardaki cenk kaçınılmazdır.